Anladım. Biz yolun sonuna vardık. Anladım. Gözlerin yol bitti dedi. Ne kadar saklasam boşuna artık. Gözlerin dilinden önce söyledi. Suçlu bir veda bu. Merhaba değil. Besbelli sönecek titreyen kandil. Renginden vazgeçti diye karanfil. Gözlerin dilinden önce söyledi. Can gibi çekilip ayrılsan tenden, Gitme, kal demem bekleme benden. Ayrılık kararı verilmiş dünden, Gözlerin dilinden önce söyledi.